Ülkemizi bizler candan severiz. Dağlarında rüzgar olur eseriz. Şimşeğiyle gürler, güneşiyle parlar, yağmuruyla damlar, titrer içimiz. Şimşeğiyle gürler, güneşiyle parlar, yağmuruyla damlar, titrer içimiz. Yurdumun ufkundan bir yıldız parlar, devrimin yolunda ışıklar saçar. Fırtınayla bağırar eser içimizde, vatanın kalbinde çiçekler açar. Fırtınayla bağırar eser içimizde, vatanın kalbinde çiçekler açar.
Değerlendirmeye devam ediyoruz. Stüdyomuzda konuklarımız var. Ayağının tozuyla miting alanından gelen değerli konuklarımız var. Birlikte mitingi konuşup değerlendireceğiz. İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek stüdyomuzda. Ulusal Kanal Genel Yayın Yönetmeni Sayın Ferit İlsever bizimle birlikte. Ve e, bir değerli konuğumuz daha var. Şair Nedim İlköğretim Okulu Öğrenci Meclisi Başkanı Can Perinçek de yine mitingden ayağının tozuyla stüdyomuza geldi. O da bize gözlemlerini aktaracak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi e, müsaadelerinizle ben Can'dan başlamak istiyorum.
Evet.
Can Perinçek'ten başlamak istiyorum. Can, sen de bugün e, miting alanındaydın.
Evet.
E, şimdi o kalabalık, o e, ortama girdiğinde neler hissettin? Bize biraz gözlemlerini, hislerini anlatabilir misin?
Ben biraz yani baştan başlayayım. Yani ilk başta böyle bir e, yani bu kadar büyük bir mitinge yani tahmin ettiğim için kendi isteğimle katılmayı istedim. Çünkü biliyordum ki ileride çocuklarıma böyle bir mitinge katıldığımı anlatarak gururlanacaktım. Çünkü gerçekten Türkiye tarihinin en büyük mitinglerinden biri oldu. Biri oldu. Ee, yani işte başta hikaye olarak böyle başlayalım. Sabah kalktım tabii ki erken. Erkenden gidecektik oraya, sloganlarımızı atacaktık. Arkadaşımla birlikte Beşiktaş ilçesine gittik. Oradan miting alanına doğru geçtik. Yürüyerek tabii ki. Otobüste yürüyerek. Daha sonra miting alanına geldiğimizde henüz e, tam bir kitle oluşmamıştı. otuz kırk bin kişi vardı sanırım.
Sabah saat kaçta oradaydın Can, miting alanında?
Saat on buçuk gibi. E, çünkü daha ikide başlayacağı için çok böyle bir kalabalık yoktu.
O yüzden coşkuyu tabii sonradan hissettik. iki üç milyon kişinin akın etmesiyle birlikte, duyurularla birlikte herkes coşmaya başladı. Herkes de böyle bir e, gurur ve coşku başlayınca işte tabii miting havası ve şeylerle birlikte sloganlarımızı attık, bayraklarımızı salladık, şarkılarımızı söyledik. Şimdi gururla döndük ve burada incelemelerimizi yapıyoruz. Orada dikkatimi çeken en çok şey birleşim çağrısı oldu. Birleşim çağrısını yıllardan beri yapılıyor. Ama kabul etmeyen taraflar hep, yani İşçi Partisi dışında taraflar kabul etmiyor bir birleşim çağrısını. Bunu da söylemek istiyorum çünkü yani birleşim çağrısı birleşim çağrısı diyorlar. Sanki biz birleşim çağrısı yapmıyormuşuz gibi. Zaten medya da bunu yansıtmadığı için. O yüzden birleşim çağrısını ben de buradan yapıyorum bütün partilere.
Peki Can, sence e, bu kadar büyük bir kalabalık neden toplandı orada?
E, Çankaya'ya çıkan o Haçlı İltica e, üyeleri, şey, e, B O P eş başkanları Büyük Orta Doğu Projesi'nin çıkmasın diye. Çıkmayacaklar, çıkamazlar artık bundan sonra. Çıkartmayacağız en azından.
Evet. E, Can, senden tabii gözlemlerini almaya devam edeceğiz ama ben e, hemen Sayın Doğu Perinçek'e dönmek istiyorum. E, siz de hemen e, miting alanından koştura koştura gelip stüdyomuza girdiniz. E, sizin e, gözleminiz nedir? Yani ilk olarak hani mitinge dair vurgulamak istediğiniz şey ne olur?
Bir kere şunu söyleyeyim. Herkes çok mutlu. Herkes müthiş sevinçli. Gözler ışıl ışıl parlıyor. Ee, yani arkamızda kalan dönemde neydi? Müthiş büyük kaygılar, sıkıntılar, kabuslar. Birden millet kabustan uyandı. Türkiye'nin ufku açıldı. Millet kör düğüme kılıcını vurdu ve düğümü çözdü. Yani bir düğüm vardı ortada. Türkiye gelmiş bir yerde tıkanmış, ne olacak falan. Şimdi emin olun hiç kimsede ne olacağız kaygısı kalmadı. Millet kendi gücünü gördü. Ondan sonra bu, o gücün nelere kadir olduğunu, neler yapabileceğini gördü, hissetti. Kendine güveni geldi. Türkiye tarihinde belki de milletimizin kendine bu kadar güvendiği dönem çok azdır. Yani diyelim otuz Ağustos zaferlerinden falan sonra. Tabii bu onunla kıyaslanacak bir şey değil. Yani bir otuz Ağustos, daha bir otuz Ağustoslar önümüzde bizim.
Her yıl olan bir şey.
Efendim?
Her yıl olan bir şey otuz Ağustos.
Evet. Hani o otuz Ağustos değil yani düşmanın yirmi, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide denize dökülmesini kastediyorum. O mana bayramı söylemiyorum. Ama siz tabii kalabalıklar toplanması açısından düşündünüz. Yani millette bir özgüven oluştu. Ee, Dünya çapında bir miting bu. Yani bakın bu Türkiye tarihinin falan ötesinde. Yani ben sanmıyorum dünyada çok çok azdır bu kadar büyük bir gücün toplanması. Yani dört milyondan falan bunun hiçbir önemi yok. dört milyon, üç milyon, beş milyon millet, milli irade ortaya çıkmıştır. Bu yetmiş milyondur. yetmiş milyondur bu miting. Yani yetmiş milyonun özlemleri vardır ve bizzat Adalet ve Kalkınma Partisi üyelerinin, yöneticilerinin falan da özlemleri vardır bu mitingde. E, göreceksiniz öyle bir e, müthiş şahlanıştır ki bu onları da kucaklayacaktır. Yani diyelim bu milletin geleceğine kasteden, yabancılarla gizli antlaşmalar yapan iki sayfa dokuz maddelik veya Büyük Orta Doğu projelerinde görev alan diyelim, bunların hepsi nedir? üç, beş, sekiz, on kişi. Bunların dışında bütün milleti bu miting Türk bayrakları altında birleştirmektedir. Yani bu mitingdeki vakara, gurura ve kucaklamaya herkes dikkat eder. Bir kucaklama var bu millette. Bütün milleti kucaklama var. Ayrım yok, gayrım yok. Ondan sonra bütün milleti bağrına basan bir mitingde, bu bağra, bağrına basılan mitingde elbette o A K P'ye oy vermiş yurttaşlarımız, A K P'de görev almış insanlarımız, hatta A K P'deki milletvekillerimiz, onların da uyanışını göreceğiz. Onları da hızla e, olayın içine çekecektir. Bu miting Tayyip Erdoğan hükümetini bitirmiştir. Bakın Tandoğan arkasından Çağlayan Tayyip Erdoğan yönetiminin artık bir milleti yok. Milleti yok. Şu kadar oy aldık, bu kadar oy aldık. Onların hiçbir milleti yok. İki, zaten evvelsi gün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin açıklamasıyla orduları da yok. Şimdi bir hükümet düşünün, silahlı gücü yok, ordusu yok. Ordusuz hükümet olur mu? Eğer hükümetin ordusu yoksa o bir sivil toplum kuruluşu durumuna düşer. Ordusunun olmadığını hükümet kendisi Cemil Çiçek'in o yani acizane, aciz, perişan açıklamasıyla ortaya koymuştur. Diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri beni hedef aldı ve benim emrimdedir. Kimsenin emrinde. Büyük Orta Doğu Projesi'nin içinde görev alan Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nde e, hizmet sunanlar Türk ordusunu komuta edebilir mi? Zaten sen Amerika Büyük Orta Doğu Projesi'nde görev aldığın an Türk ordusuna kumanda etme, <coughs> hükümet etme, bu milleti yönetme yetkisini ve gücünü kaybetmişsin. Kaybettiler. Onun için milletleri de yok. Yani bu yönetimin Tayyip Erdoğan, orduları da yok. Milleti ordusu olmayan bu yönetim derhal istifa etmek zorundadır. Ben buradan istifaya çağırıyorum. Cumhurbaşkanı'na da tekrar aynı talebimizi